Hoş geldiniz gelin hanım.
Hoş bulduk.
Maşallah ne kadar güzelsiniz. Ömer Bey'imizin evlendiğini duyunca öyle şaşırdık ki. Hiç evlenmeyeceğini düşünüyorduk biliyor musunuz?
Hı hı.
Ama tabii sizi görünce...
Teşekkürler.
Biraz solgun gözüküyorsunuz. Yol yorgunusunuz galiba. Bir şeye ihtiyacınız varsa.
Yok, çok sağ olun.
Ömer Bey siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar hayırlı olsun. Ayşe Hanım'la Nihat Bey ne zaman gelecekler?
Konağa dönmek zorunda kalmışlar. Akşama doğru anca gelirler.
Yemek saatine kadar bir şeyler hazırlamamı ister misiniz?
Ben aç değilim. Ama Zehra hiçbir şey yemedi.
Öyle mi? Hemen hazırlayayım ben bir şeyler.
Yok, e, benim canım hiçbir şey istemiyor. Sağ olun.
Peki. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben mutfaktayım o zaman.
Ben de akşam için odun kırayım. Bir şeye ihtiyacınız olursa kapıdayım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim ben, merak etme.
İstersen biraz uzan.
Gerek yok, İyi böyle.
Ama bembeyaz görünüyorsun. E, yemek de yemediğin için.
Hayır, o buraya gelmek zorunda kaldığım için.
Ama yani ben burayı sevdiğini sanıyordum. Daha önce geldiğimizde öyle söylemiştin. Hatta burada yaşayabileceğini.
Sorunun burası olmadığını sen de biliyorsun.
Abi ver ben kırayım odunları.
Olur mu öyle şey? Ben hallederim.
Yok yok olur. Sen başka işlerle ilgilen. Hem bana da iyi gelir çalışmak.
Madem öyle. Kolay gelsin.
Ben biraz yürüyüş yapacağım.
Peki.
Senin gelmene gerek yok. Kendim giderim.
Tek başınıza olmaz gelin hanım. Buralarda bir sürü başıboş köpek, çakal var. Allah korusun. Yolunuza çıkar falan.
Öyle mi? Ama zaten fazla uzaklaşmayacağım.
Zehra! Zehra! Sana sesleniyorum. Neden durmuyorsun?
Çünkü beklemek istemiyorum. Rica etsem bırakır mısın kolumu?
Bu dağ başında nereye gittiğini sanıyorsun?
Canımın istediği yere. Ya da şöyle söyleyeyim, kafamı toparlayabileceğim bir yere.
Ama bu tehlikeli. Sen de duydun. Kurdu var, çakalı var, domuzu var, ayısı var. Yani karşına ne çıkacağı belli olmaz.
Beni düşündüğün için teşekkür ederim. Ama endişe etmene gerek yok. Ben başımın çaresine bakarım. Gelme dedim. Niye geliyorsun? Niye bırakmıyorsun peşimi?
Basit. Güvende olmadığını düşündüğüm için.
Ben de sana başımın çaresine bakabileceğimi söyledim, değil mi? Lütfen peşimden gelmekten vazgeç. Ben yalnız kalmak istiyorum. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Anladın mı?
Koskoca ormanda nereye gittiğini bilmiyorsun. Sahi. Sen nereye gidiyorsun?
Senin olmadığın bir yer olabilir mi acaba?
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Ya söz dinlemezsen böyle korkarsın işte. İnatçı keçi.
Ya gerçekten dediği gibi çakal falan çıkarsa karşıma? Ya da kurt? Ayı? Yok canım, daha neler. Ya gitti gerçekten. O kadar git dersen olacağı bu işte.
Ne yapıyor bu? Kendi kendine mi konuşuyor?